Bak araba geri kaçtı. Frene bak. Heh. Araba geri geri ya da öne doğru hareket ediyorsa hemen bileceksin ki orası rampa. Tamam mı?
Şimdi ben frenden ayağımı kaldırıyorum.
Yok, şimdi önce yarım debriyaj yapacaksın.
Şimdi debriyajdan. Tamam.
Rampalarda. Hafif ilk titremeyi duyduğunda sabitleyeceksin ayağını.
Tamam.
Bir milim daha çek. Yeterli. Çok güzel. Sol sinyali ver. Tamam, bırak freni, gaza bas. Debriyajdaki ayağını oynatmayacaksın, tamam mı? Bu esnada araba hareket edene kadar.
Tamam.
Tamam, bu ses, bu dı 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 sesi de el freni tam indirmediğin için çıktı. Tamam mı? Ben indirdim, yardımcı oldum sana. Devam et.
Karşıya geçeceğiz.
Aynen dümdüz devam edeceğiz. Kapat sinyalini. Al vitesi iki. Şimdi ver sol sinyali. Çek ayağını gazla. Bas gaza, hızlan biraz. Tamam, çek ayağını gazla. Çok güzel. Bak bu tabela var ya, Mesut Sezer tabelası.
Evet. Hı hı.
Oradan sola dönüyorsunuz, tamam mı?
Tamam.
Zaten sola döndüğün zaman buradan sen Yenişehir öğrencisisin.
Evet.
Buradan sola döndüğün zaman hemen sağda L bir park alanı var.
Buradan dönüyorum.
Aynen. Devam et buradan. Soldan lütfen. Böyle durumlarda soldan geçebilirsin. Al ikiye. Ha, iki deymiş zaten. Bravo. Tamam, devam. Sağ sinyali ver. Sağ şeride geç. Kapat sinyali. Çok güzel. Şimdi bak önde dubalar var, gördün mü?
Evet.
Bu herkesin ortak problemi.
Hı hı.
Şimdi şerit değiştireyim mi falan diye soruyorlar. Şimdi sol sinyali ver ama şerit değiştirme. Soldaki kesik kesik çizgilere yakın ol.
Evet.
Heh, ama şerit değiştirme. Sinyali niye verdik? Yolu daralttığımız için. Tamam, bak rahatlıkla geçtin, gördün mü buraya?
Evet.
Kapat sinyali. Yani bu dubaları gördüğün zaman tamamen şerit değiştirmek zorunda değilsin. Eğer o dubalar yolun ortasında duruyorsa illaki değiştireceğim mecburen. Ama bunlar standart durur. Burası Mezitli'nin L park alanı. Burada sinyalini verip önünde engel olduğu için soldaki kesik kesik çizgilere yaklaşıyorsun. Oradan sürüyorsun arabayı.
Evet.
Şurası da biliyorsun L iki. Değil mi?
Evet.
Aynen. Bak duba, bunun dubası biraz daha yolun ortasında, gördün mü?
Hı hı.
Sol sinyali ver, geçme. Yavaşla frenle. Tamam, bırak freni. Gir hafifçe sola. Düzelt hemen arabanı. Çok güzel, bravo. İşte bu. Kapat sinyali. Tamam, oynama, devam. Biraz yukarı fazla vurduruyor. Kısa sinyal var orada. Yani sinyali kapatırken üste değdirip bırakırsan üç kez daha yanar söner böyle tik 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 diye, sonra söner. Hız vites uyumlu muyum diye motor devir göstergesine bakabilirsin. Motor devir göstergesi bir ile iki arasındaysa hız vites uyumlusun demektir, tamam mı?
Evet.
ikiyi geçtiği zaman ya vitesi yükselteceksin ya da ayağını gazdan çekeceksin. İkisinden biri.